Merhaba sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. yirmi bir Haziran Pazartesi ve bugün Güneş Yengeç Burcu'na geçiyor. Güneşin Yengeç Burcu'na geçişiyle birlikte de astrolojik olarak aslında yaz mevsimi resmi olarak başlamış oluyor. Ve tabii ki Yengeç Burçları hepinizin doğum günü kutlu olsun. Bu Temmuz'un sonuna kadar olan bu süreçte hepimiz için şöyle bir gerçeklik olacak. Yengeç aile demek, aile kavramı demek. Maddi manevi beslenme şeklimizle de alakalı. Yani duygusal beslenme, fiziksel beslenme de yine Yengeç burcuyla ifade edilir. Ee, onun yanı sıra da ülkemizi ilgilendiren, vatanımızı, vatanımızı ilgilendiren süreçler, e, kendi çekirdek ailemiz, işte köklerimiz, geçmişle olan bağlarımız, bunların hepsi bu önümüzdeki bir ay boyunca e, gündemimizde olacak. Ve bu gündemimizde olurken bununla birlikte bazı e, süreçler artık kalıcı olarak hayatımıza e, girebilir. Yani yaşadığımız yerleri ilgilendiren konularda, aile büyüklerimizi ilgilendiren konularda, bizi duygusal olarak nereye ait e, hissettiğimizi ya da nasıl beslendiğimizi, bizi neyin ayakta tuttuğunu belki de fark edip e, o beslenme şeklimize göre kendimize, hayatımıza yön verebiliriz. Evet, pazartesi günü Güneş Yengeç Burcu'na geçiyor. Hemen şunu da belirtmek istiyorum. E, çarşamba günü e, Jüpiter'le Güneş arasında oluşacak üçgen, e, bizim için böyle şanslı dediğimiz bir açı var. O şanslı açı e, bilhassa iki ve üç derecelerde su gruplarında gezegenleri olan yükselen Güneş, Ay hiç fark etmez. İşte evrenin bize en güzel hediyelerinden, bizi koruyan, kollayan, hayatın akışında daha rahat ilerlememizi sağlayan bir açıdır. Şimdi şöyle bir parantez açmak istiyorum. Geçen hafta ben de paylaştım. bir ve beş Temmuz gerçekten gökyüzü sert. Zaten Temmuz ayı öyle çok kolay bir ay olmayacak gibi gözüküyor. Fakat o ilk haftası hakikaten işte Uranüsyen, Marsyen, Satüryen enerjiler var. Bunların hepsi e, kaosları getirebilir, zincirleme bazı böyle hani nasıl geçen sene yaşadık, ay bu da mı oldu, bu da mı, bir bu olmamıştı falan dedik ya, hani ona benzer durumları getirebilir. Ama şimdi şöyle bir gerçek de var. Yani e, o zaman Jüpiter Oğlak Burcu'ndaydı geçen sene. Şimdi Balık Burcu'nda ve Jüpiter'in Güneş'le olan o şanslı dediğimiz açısı e, aslında bizim başımıza gelebilecek olumsuzluklardan bizi koruma faktörü yüksek olduğunu söyleyebilirim. Evet, burada bir gökyüzünün hani ilahi bir koruması da var. Zaten astrolojide de ismi ilahi koruma olarak adlandırılır. Doğum haritalarında da bu Güneş-Jüpiter üçgeni olan insanlar için de aa sen ilahi koruma altındasın hani deriz.
Evet, onu bildirmek istedim. Böyle aşırı hani korkuya, paniğe de sebep olmak istemiyorum. Dolayısıyla tabii ki zaten depremler her zaman oluyor. Daha zaten e, bazı durumlar hani problemli ilişkilerde olabilir. E, veya ruhsal durumumuzda olabilir. Zorluklar elbette ki olabilir. Ancak bunların hiçbirisi çözümsüz değil. E, lütfen kendinize gereksiz yere böyle e, stres yapıp zihninizi oralara yönlendirmeyin. Sevgili arkadaşlar, pazartesi gününe geri dönüyorum hemen. Evet, Ay Akrep Burcu'nda finansal konular elbette ki gündemde olacak. Parayla olan ilişkilerimiz e, ve ilişkilerde bizim için daha çok duygu ve sezgi anlamında öne çıkacak bazı durumlar gerçekleşebilir. Ayın tabii ki de Mars'a bir karesiyle başlayacağız. Evet, sert bir açıdır bu. E, böyle beklemediğimiz anda böyle sinirlenebilir. E, bazı e, maddi anlamda da e, zorluklarla karşılaşabiliriz. Bir de sakarlık gibi, kaza gibi işte böyle ateşli e, konulara da daha bir bizzat dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü gün içinde de yine ayın aynı zamanda Uranüs'e de karşıtlığı devam edeceği için sürpriz beklenmedik durumlarla da karşılaşma olasılığımız var mı? Var. Ama dediğim gibi e, Güneş'in e, yengeçe geçmesiyle işte Jüpiter'in üçgeniyle hani Allah korur e, dediğimiz açı işte Allah korudu diyeceğiz. E, sevgili arkadaşlar, böyle bir gün olacak. Özellikle yengeç burçları, balık burçları, e, akrep burçları bu güneşin e, güzel açısından, Jüpiter'le Güneş'in güzel açısından e, destek alacaksınız aslında. Hafta boyu da sürecek bu. Bir önemli açımız daha var. Bu haftayı komple etkileyen aslında o da bugün gerçekleşiyor. Neptün ve Güneş arasında bir üçgen. Bu da e, gerçekten çok güzel bir açıdır. Astrolojide aşkı anlatır, e, merhameti anlatır. Sanat en önemlisi, yaratıcılık, parlak e, zeka. Ondan sonra bazı konularda ilham veren durumlar çok öne çıkabilir. En başta da tabii sanat dedim, güzellik, estetik, e, romantizm de tabii bunun içine katabiliriz. Romantik aşklar. İşte biraz daha hayatınıza ya da ilişkinize romantizm katmak istiyorsanız bugünü değerlendirebilirsiniz. Ay da Akrep Burcu'nda çünkü oldukça sezgilerle e, güçlü çalışıyor. Böyle bir gün sevgili arkadaşlar, böyle bir hafta başlangıcı yaşayacağız. Çok e, zor bir hafta olmayacak ama yine böyle her gün buradan sizinle birlikte olmaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Güzel bir başlangıç yapın haftaya. Hoşçakalın.